Son dakika. İzdiham Dergisi Genel Yayın Yönetmeni, ünlü edebiyatçı Bülent Parlak geçirdiği kalp krizi sonucu vefat etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İzdiham Dergisi Genel Yayın Yönetmeni, ünlü edebiyatçı Bülent Parlak geçirdiği kalp krizi sonucu vefat etti. İzdiham adlı kültür, sanat ve edebiyat dergisinin kurucusu ve genel yayın yönetmeni olan Bülent Parlak geçirdiği kalp krizi sonucu yaşamını yitirdi. Bülent Parlak'ın vefatı ailesi, yakınları ve dergi okurlarını derinden üzdü. Edinilen bilgiye göre, Bülent Parlak'ın cenaze namazıyla ilgili detaylar henüz belli olmadı. İzdiham Dergisi Bülent Parlak'ın vefatını, "İnna lillahi ve inna ileyhi raciun" diyerek duyurdu. Bülent Parlak, vefat etmeden önce, hayat, zaman kavramı olduğu için doğmakla başlıyor, vefatla sona eriyor. Zamanın olmadığı her yer ve her şey sonsuzlukla tanışacak, demişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.